Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun süre aradan sonra Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ve gördüğünüz gibi 47 kupalı bir hesapta, yeni açtığım bir hesaptı. Yani çok da yeni değil de bir ay önce falan açmıştım. Ama öyle duruyor. Bu hesaptan biraz kupa kasacağız arkadaşlar ve ödülleri toplayacağız. Bekle, hatta gelin şu 6. yıl şeyini alalım. Ama bu hesaba şey vermemiş. Bazı yılı vermemiş arkadaşlar. Niye vermemiş? Nerede açılıyor ki? Neyse arkadaşlar, onu öğreniriz. Öncelikle savaş topuna direkt kasmaya başlayalım. Bak. Maça gir. Videoya botlar verecek. Aynen. Ama hemen hızlıca hallederiz. Şöyle arkadaş. Yok, olmuyor. Neyse, başlayalım. Şimdi topu rahatça alıp tekrardan aynısı gibi gidebiliriz. Şöyle. Arkadaşlar siz böyle şeyler yapmayın. Benim kusura bakmayın. Hop, helal. Böyle arkadaşlar hızlıca kupa kasacağız. Bakalım. Aslında bunu canlı yayın olarak da çekebilirdik. Hı. Karakter mi değiştirsek arkadaşlar? El Primo oynayasım var. Yani zaten iki kupa sonra şey geliyor galiba. Bazı ışık yılını açacağız galiba. Bot mu ya bizim adamlar da? Şöyle alıp gideriz herhalde. Kolay. <laughs> Botlara karşı oynadık. Bazı ışık yılını bekliyorum. Gelecek mi bakalım. Galiba gelmiyor ama bakalım yine.
Kaç kupa yapınca geliyor ya. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar, abone olup like yapmayı unutmayın. Videomuz bu kadar da sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.